Evet, bu videoda sizlerle beraber nasıl Instagram'da takipçimizi arttırabiliriz, sizlere bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şu anda ekranda bakın yirmi üç bin iki yüz tane takipçiye sahip bir Instagram hesabımız var. Hadi gelin sizlerle beraber bu hesabı geliştirelim. Bu işlem için sizlerle beraber C M M nokta com nokta T R sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Linkleri açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Siz de linki tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle ücretsiz üye butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma aşamasında Instagram hesap bilgimizi girmek zorunda değiliz. Normal bir şekilde şifresiz kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Öncelikle direkt sipariş verelim. Tıkladım kategori bölümüne. Burada Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Telegram gibi birçok sosyal medya platformu var. Ben bunlardan Instagram takipçi bölümüne geçiş yapıyorum. Burada Türk takipçi, kadın erkek, garantili, yabancı, yabancı garantili şekilde farklı farklı seçenekler var. Ben bunlardan Türk takipçi kısmına tıklıyorum. Servis bölümüne tıklayıp bir tane de buradan servis seçeceğim. Hem bakın normal servisler var hem de değerlendirme ayarı gerekmeyen servisler var. Bir tanesini seçtim. Instagram hesabıma geliyorum ve kullan hemen şöyle yukarıdaki linkimi kopyalıyorum. Bunu link bölümüne yapıştırıyorum ve atmak istediğim takipçi adını giriyorum. Örneğin elli tane göndermek istiyorum. Yazdım elliyi. Sipariş butonuna tıklayıp siparişimi site içerisinden vermiş durumdayım. Şimdi artık benim Instagram hesabıma elli tane takipçi gelecek ve bunları da zaten kontrol etmeye çalışırız. Burada arkadaşlar bakiye ekle kısmına geldiğimizde site içerisinde bakiye ekleyebiliyoruz. İstediğiniz herhangi bir ödeme yöntemini kullanabilir ve siteye bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Sipariş bölümünden önceki siparişimizi kontrol edebiliyoruz. Destek sisteminden herhangi bir konuda sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Satış ortaklığı bölümünden de arkadaşlar bakiye kazanabiliyoruz. Burada bize link veriliyor. Bu linki kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birinci siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiyeyi site içerisinde kullanabiliyoruz. Artık Instagram hesabımıza takipçilerimizin gelmesini bekleyeceğiz. Bunlar da zaten kısa süre içerisinde gelecektir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.